Evet arkadaşlar, Mortal Kombat birin Nintendo Switch birdeki rezalet portundan sonra bu sefer de Nintendo Switch ikide deniyoruz. Şu anda videoyu güncel olarak izliyorsanız zaten eShop'ta da şu anda bir indirim var. Ben bu oyunu Amerika hesabı üzerinden beş yüz liraya aldım. beş yüz liraya aslında Nintendo Switch eShop'ta bir şey almak gayet iyi bence, güzel bir fiyat. O yüzden siz de belki düşünürsünüz diye bu videoyu çekmek istedim. Size oyunun handheld moddaki performansını gösteriyorum şu anda. Özellikle altmış F P S modunda çekiyorum çünkü oyun altmış F P S destekliyor. Bir de dock modunda çeker, öyle de bakarız. Şu anda gördüğünüz gibi akıcı. Omni-Man de biraz bize agresif hareketler sergiliyor. Şöyle biz de Allah. Gel abi, gel abi. Hop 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 hop. Lan. Allah. Temiz bir dayak yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Omni-Man ağzımıza sıçtı. Peacemaker gel abi. Omni-Man sen tekrar gel. Lan. Allah. Bugünün yarını da var Omni-Man. Gel lan. Tak. Tak. <laughs> Ya gel gel gel. Allah. Şey yapacaktım ya, dur abi. Bir de finisher'ı çekelim. Gel abi, gel babaya. Gel babaya. Dock modunda oyun iyi olmak yerine daha çok eksiye gidiyor diyebiliriz aslında arkadaşlar. Çünkü Nintendo Switch ikiye özel oyunlarda dock modunu aldığımızda performansı biraz daha artıyor oyunun fan gücünden dolayı, fan gücünü artırabildiğimizden dolayı. Fakat bu Nintendo Switch bire özel bir oyun olduğu için performansta herhangi öyle çılgın bir gelişme yok. Zaten Switch birde zar zor otuz F P S çalışan bir oyun. Şu an burada altmış F P S çalışıyor. Dediğim gibi eksiye yazma kısmı da grafiklerin daha çok gözümüze batacak olması. Büyük ekranda bu grafikteki kusurları daha net bir şekilde görebileceğiz ve de bu oyunun e, immersion'u biraz daha kıracak bize karşı. Ama küçük ekranda zaten videoda da gösterdiğim gibi göze o kadar batmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. O zaman gelin önceki e, süper kahraman çatışmamızdan sonra oyunun geleneksel karakterlerinden Scorpion ve Sub-Zero dövüşü yapalım arkadaşlar. Şöyle mi? Lan oğlum yavaş lan. Abicim. Ağzımıza gel lan. Tamam abi, temiz. Çok. Tam geberdin artık, çok uzatmaya gerek yok. İyi, easy. Lan. Ki hayvan gibi güçlü olmuş gibi bir izlenim aldım. Oyun kastı. Aa. F P S düşüşleri de oluyor arkadaşlar. Aslında biraz amacımız da o. Allah. Ölme. Ölme. Gel abi, gel. Temiz.
Nasıl olsa zart.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
Allah ölme ya. Ölme. Bu oyunun e, hikaye kısmını oynamadım ama ilk çıktığında bayağı popüler olmuştu. Orada Johnny Cage aslında bir nevi e, ana karakter gibi bir şey herhalde. Hikayeyi tam oynamadığım için bilmiyorum ama karşımıza da Kitana'yı alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere grafikler dock modda biraz daha sırıtıyor ama handheld modda hiç bu kadar sırıtmadığını rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Yavaş. Evet, Kitana ağzımıza sıktı arkadaşlar. Salaksın. Gel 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 gel. Allah ıskaladım. Lan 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 lan. Mal. Gel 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 gel. Hah tamam. Bitti bu iş. Kızımız gelsin. Evet arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediğinize göre zaten videodan az çok zevk almışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve de beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip like atıp abone olabilirsiniz. Bu bana büyümem yolunda çok yardımcı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.